Bitirdin mi bir tanem hazırlıkları?
Bitti kociş.
Neler yapmışsın?
Biraz yoruldum sanki.
Dur bir bakayım.
Sildim halayı da. Aa.
Oo.
Aa kociş. Aa.
Ya altı üstü dört kişiyiz he.
Evet, çok sevdiğimiz arkadaşlarımız geliyor ama ben herkese böyle aynı özeni gösteriyorum biliyorsun. E, cibes otu salatası var. E, burada ebe gümeci var.
Oh.
Burada şey var. Hmm, neydi? Aa, neydi adı? Bizim şey kereviz salatası var.
Kereviz salatası.
E, burada soğanlı şey salatalık var. Yaprak sarması var. Hemen böreği fırına attım. Domates pişirdim. Burada biber kavurdum hemen. Şurada domates var.
Oh.
O az kaldı. Onu yedik biraz. Onu tekrar yapacağım. Burada da yine önceden doğradığım salatam var. Arkadaşlar bunların hepsini önceden hazırlayıp dondurucuya atıyorum. Misafir geldiğinde sosu da hazır. Daha önce bir paylaşımda göstermiştim kavanozda soslarımda. Onu da böyle sarımsaklı, balzamikli, zeytinyağlı o sosla bunları karıştırıyorum ve hazır. Ama yine de tabii hani bir çözülmesi lazım falan, bir zaman istiyor. Böyle bu kadar. Ha, bu da tatlı.
Hadi bize afiyet olsun.
Cennet hurması. Diğer, direkt doğal tatlı olarak yiyeceğiz.
<laughs>
Evet, bize afiyet olsun. Teşekkür ederiz.